Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gülşen İstanbul Festivali kapsamında Yenikapı'da verdiği konserde LGBTİ bayrağını ve kıyafetiyle kudurtuyor arkadaşlar. Gülşen İstanbul Festivali kapsamında Yenikapı'da verdiği konserde bayrağı ve kıyafetiyle kudurtuyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Gülşen Yenikapı'da verdiği konserde bayrak açınca seyirciler tepki gösterdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Gülşen İstanbul Festival kapsamında Yenikapı'da verdiği konserde bayrağı ve kıyafetiyle dikkat çekti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.